Bugün 29 Ekim 2021. Bağımsızlık mücadelemizin eseri Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun 98. yıl dönümü. Ulu Önder'in geleceğin mimarı gençlere emanet ettiği Cumhuriyeti ve Atatürk'ü onların dilinden dinleyeceğiz. Cumhuriyet ve Atatürk'ü tek kelime ya da bir cümleyle anlatmak isteseniz ne söylersiniz?
Yani Cumhuriyet ve Atatürk'ü tek cümleyle anlatamam diye düşünüyorum. O yüzden çok saygı duyuyorum. Yani şu an eğer burada okuyorsam, bu rahatlıkta yaşıyorsam Atatürk'e borçluyuz bunu yani.
Sonsuzluk derim.
Kurtuluş demek isterdim sanırım.
Cumhuriyeti ve Atatürk'ü birlikte ele alacak olursak aslında sokakta çevredeki insanlara baktığımızda, kadınlarımıza baktığımızda, çevremizdeki imkanları gördüğümüzde aslında ne kadar minnettar olmamız gerektiğini düşünüyoruz hepimiz. Hani bugün burada bu kampüste böyle bu kadar rahat, bu kadar hepimiz kardeşçe beraber huzurla, barışça yaşıyorsak bu hani Atatürk'ün ve onun getirdiği cumhuriyetin de bir parçası olarak geldi.
Türkiye Cumhuriyeti geliyor aklıma.
Sevgi geliyor aklıma.
Atatürk şu anda olsa hiçbir kuvvet bizi yenemez. Türk bayrağını kimse yıkamaz.
Hürriyet diyebilirim.
Ülkenin diz çökmeyeceğini anlattı. Bu milletin. Yani hiçbir işgale, sömürgeye baş eğmeyeceğini ve kimsenin de baş eğdirmeyeceğini anlattı.
Özgürlük, saygınlık.
Sevgi, mutluluk, saygı.
Cumhuriyet Atatürk'ün bize bırakmış olduğu en büyük mirastır. Şu anda sahip çıkılmıyor.
Atatürk gibi büyük bir nimet var mı? Allah'ın Türk milletine lütfettiği en büyük lütuftur Atatürk.
Bu dünyayı kurtaran kimdir? Türkiye'yi kurtaran tek insan Atatürk'tür. Bazıları kendi kendine diyor ki ben Atatürk'üm diyor. Ben kumandanım falan diyor. Onlar hep yanlış kelime.
Bu vatan için canını feda ettiği için ona teşekkür ederim. Bizim kalbimizde yaşıyor. Büyük gönüller kazandı.
Cumhuriyet olarak mesela tamamen bir özgürlük diyebilirim. Ama Atatürk olarak mesela tek bir kelimeyle kesinlikle anlatamam yani.
Kurtuluş derdim. Çünkü Osmanlı'nın son zamanları artık insanlar için faydalı olmamaya başlamıştı ve Atatürk sayesinde bu kötü dönemde iyi bir şekilde atlattık. Güzel bir ülke kurduk, güzel bir dönem kurduk ve buna oradan Atatürk'e çok teşekkür ediyorum.
Atatürk'ü çok seviyoruz.